Kaldırıyorum. Yani şu hareketi başta dediğim zaman yapması gerekiyor. Bu hareket yerine iki tane şey yapıyor. Bir, topukların üzerine yükseliyor. Bu bir vakit kaybı. İki, adımı direkt öne doğru atması gerekiyor. Adımı öne atmak yerine önce arkaya basıp kuvvet alıyor. Bu yüzden az önceki konuyu anlatırken anlattığım şey gibi. Stabilizasyonun ve ağırlık merkezinin bozukluğundan kaynaklanıyor. Burada iki tane daha şey var. Ayağı düz olarak basmak gerekiyor. Dizle ilgili yükü patellaya bindirmek gerekiyor ile ilgili anlattığım konuyla aynı aslında bu da. Ayağı böyle dışarı doğru basmak yükü aslında ayağın yan tarafındaki ligamentlere bindiriyor. O ligamentler zaten top içeri doğru dönük olduğu için o dönüklük yönünde zorlayıcı bir etmen oluyor. Bu rotasyon dize de yük bindiriyor, kalçaya da yük bindiriyor. O yükleri de engellemek için koşu tekniğini öğreterek o düzeltici egzersizlerle beraber çalışma.